Merhaba sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, örmesi de çok kolay, harika bir modelden bahsedeceğim. Modelim hem gösterişli hem de güzel bir model. Modelimi anlatmaya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız, videolarımıza beğeni yaparak, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmak, bizleri izlemek, beğeni ve yorum yapmak ücretsizdir sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle elimde orta kalınlıkta bir bebe ipi var. Bugün sizlere anlatacak olduğum model hem bebek örgülerinde hem yetişkin örgülerinde, yakadan başlamalı yeleklerde, hırkalarda rahatlıkla kullanabileceğiniz, örmesi de çok keyifli bir modelden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben bu şekilde orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Modelim aynı zamanda da her ipe yakışır. Yetişkin örgülerine, gelin yeleklerine, anne yeleklerine de yakışır. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim mi? Ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. 2 ters 2 düz lastik hazırladım arkadaşlar. Modelimi anlatabilmek için. Siz bu anlatacak olduğum modeli dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Yakadan başlamalı bebek örgülerine de çok yakışır. Bu modelimi ve bu ipimi örebilmek için ben 3,5 numara şiş kullanacağım. Şişlerim 3,5 numara. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı hırka yelek süveterine başlarsak bir model 8 ilmekten oluşuyor. İstediğimiz sayıya gelene kadar 8 artı 8 artı 8 ilmek atıyoruz. Sonuna ise 7 ilmek ekliyoruz. Modelimizi arka yüzden kuracağım. Modelim 4 sırada tekrar eden örgü modeli ve modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz örüyorum. Bu bir tane düz bizim modelin arka yüzünde sabit bir ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Bir tane düz ördüm. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 ters ördüm. Burası şöyle görmüş olduğunuz gibi ara modelimiz. Şimdi tekrarlıyorum. Bir düz ördüm. 3 ters örüyorum. 1, 2, 3 ters ördüm. Modelimizin arka yüzünde hep bu şekilde bir düz 3 ters ile devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın 3 tersimi ördükten sonra tekrar gene bir düz örüyorum. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Birinci sıramı arka yüzden bu şekilde kuruyorum. Bir düz, 3 ters.
Ve kenar ilmeğinden önceki ilmeğimiz gene aynı şekilde bir düz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Yelek ya da hırka ördüğünüz zaman şu kenarlarının daha düzgün olması için örmeden aldım. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasında burada kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra sırasına gelen ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5 ters ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve ikinci sıradayım. 5 ters ördüm. 3 düz örüyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. Modelimin ön yüzünde ikinci sırada burası bir model arkadaşlar. Ve ikinci sıramızı bu şekilde devam ettireceğiz. Tekrar 5 ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ters ördüm. 5 ters ördükten sonra tekrar 1, 2, 3 düz ördüm. Son kez 5 ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ters ördüm. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimizin ikinci sırası ön yüzden. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örüyorum. Düz örgü olarak. Kenar ilmeğini ördükten sonra sırasına gelen ilmeğim bir tane düz. Modelimizin arka yüzünde hep bir düz 3 ters arkadaşlar. Modelimizin arka yüzünde başka işlem yok. Bakın bir düz 3 ters. Tekrar bir düz 3 ters. Arka yüzündeyim modelimizin ve 3. sırasındayım. Bir düz 3 ters. Tekrar bir düz 3 ters. Tekrar bir düz ve 3 ters. Son kez bir düz örüyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Modelimin arka yüzünde 3. sırada yapacak olduğumuz işlem. Modelimizin ön yüzündeyim ve 4. sıradayım. Modelimizin ön yüzünde 4. sırada. Kenar ilmeğini örüyorum burada. Kenar ilmeğini ördükten sonra sırasına gelen ilmeğimiz 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 5 ters ördükten sonra bakın 5 ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğimiz 3 düz arkadaşlar. Bu 3 düzümün 1, 2, 3 şu 3. ilmeğini alıyorum. Bu iki ilmeğin üstüne atacağım. Bu iki ilmeği bakın içinden geçirdim. Bu arkadaki ilmeğimin içinden. Şimdi burada bir ilmek sayısı eksilmesi olduğu için bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir tane düz ördüm. Eksilen ilmek sayım yerine geldi 4. sırada. Tekrar şimdi 5 ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ters ördüm. Tekrar 3 düz ilmeğe geldiğimizde ise bakın 1, 2, 3 düz ilmeğimiz var. Şu arkadaki 3. ilmeğimizi bu iki ilmeğimin üstüne atıyorum. Bir tane düz ördüm. Eksilen ilmek sayımın yerine bir kez doladım. Bir tane düz ördüm. Yani tekrar gene 3 düze çıktı ilmeğimiz. Tekrar 5 ters örüyorum. 5 tersimi ördüm. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burası bir model arkadaşlar. Modelimi sizlere bir kez anlattım. Modelim hep bu şekilde 4 sırada tekrar edecek ama model biraz ilerledikçe ortaya çıkıyor. Ben şimdi sizlere modeli bir kez daha tekrarlayacağım. Modeli bu şekilde arka yüzden kurmuştum. Modelimin arka yüzündeyim ve birinci sıradayım. Birinci sırayı tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini örüyorum düz örgü olarak. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, 3 ters. Bakın bir düz, 3 ters. Tekrar bir düz, tekrar 3 ters. Doladığım ajuru da ters örüyorum. Modelimin birinci sırasını tekrar ediyorum. Arka yüzden kurmuştuk modeli. Bir düz, 3 ters olarak. Tekrar 3 ters. Tekrar bir düz. Son kez 3 ters. İlmeğimi bir düzelteyim arkadaşlar. Evet, son kez 3 ters ördüm. Ve bir düz ördüm. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimi arka yüzden bu şekilde birinci sırasını bir kez daha tekrarladım. Modelimin ön yüzündeyim ve ikinci sırayı tekrarlayacağım.
Modelimin ön yüzünde ikinci sırada kenar ilmeğini örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 5 ters 1 2 3 4 5 ters 3 düz 1 2 3 düz. Modelimin ikinci sırasının tekrarı da bu şekilde. İkinci sıramı bir kez daha tekrarlıyorum. 1 2 3 4 4 5 ters. Tekrar 3 düz. Son kez 5 ters. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Modelimin ikinci sırasını bir kez daha tekrarladım. Şimdi modelimin üçüncü sırasını tekrarlayacağım. Modelimin üçüncü sırasında yine aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini bir kereye mahsus düz örgü olarak örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, 3 ters. Modelimizin arka yüzünde hep bu şekilde bakın. Bir düz, 3 ters. Üçüncü sıramızı tekrarlıyorum. Tekrar 3 ters, bir düz. Bakın modelin arka yüzünde şöyle söyleyeyim. İlmekleri gördüğümüz gibi de örebiliriz. Tersimizi ters, düzümüzü düz. 3 ters ördüm. Sonuncu ilmeğim düz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Modelimin arka yüzünde ilmekleri gördüğüm gibi ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve dördüncü sırayı tekrarlayacağız. Kenar ilmeğini örüyorum düz örgü olarak. Kenar ilmeğinden sonra 1 2 3 4 5 ters ördüm. Dördüncü sıramızın tekrarı 5 ters ördüm. Bakın 3 düze geldiğimizde ise şu arkadaki 3. ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üstüne atıyorum. Bir düz ördüm. Eksilen ilmek sayımı yerine bir kez doladım. Tekrar bir düz ördüm. Ve modelimi tekrarlıyorum. 5 ters. 5 tersimi ördüm. Bakın 3 düze geldiğimde şu 3. düz ilmeğimi alıyorum. Bu iki ilmeğin üstüne bu şekilde atıyorum. Bir düz ördüm. Eksilen ilmeğimi yerine bir kez doladım. Tekrar bir düz ördüm. 5 ters örüyorum.
Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Ben modeli sizlere iki kez anlattım. Modelim biraz daha ilerledikçe ortaya çıkıyor. Şöyle modelim ben video öncesi küçük bir parça hazırlamıştım sizlere. Çok güzel, örmesi de çok kolay bir model oldu. Gördüğünüz gibi kabartmalı. Her örgüye yakışır. Bebek örgülerine yakışır. Yakadan başlamalı örgülere yakışır. Bakın hırkalara, süveterlere, atkılara, berelere. Gelin yeleklerine alize iplerle örerseniz çok güzel gelin yeleklerine de yakışır arkadaşlar. Ben şöyle uç kısmına iki düz iki ters lastik ördüm. Siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabileceğiniz bir modelden bahsettim. Modelin bir de şöyle arka yüzünü görelim. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Modelimizi arka yüzden kurmuştuk arkadaşlar. 4 sırada tekrar eden örgü modeli. Bakın modelimin kenarı da bu şekilde oldu. Ben yelek ya da hırka ördüğüm zaman bu şekilde kenar ilmeklerini örmeden alıyorum. Evet, sizlere bugün bu güzel modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar.